Sezonun başında yirmi dört hedefiyle Şampiyonlar Ligi'ne başlamışken artık dört maçta dokuz puan sonucunda ilk sekiz hedefi akıllara düştü. Şampiyonlar Ligi'nde oynanan herhangi deplasman maçında rakibini sirkülese edip orta sahadan öteye geçirtmemek, bunu Ajax gibi bir takıma yapmak gerçekten hayret verici. Oyunu paslarla akıtmak, bitmeyen bir ön alan presiyle devamlılık sağlamak kolay değil. Yaptığı paslar boş, sıkıcı alver olsun diye değil, sonucu bulmaya yönelik yapması takımın oyun bilincinin yüksek olduğunun bir göstergesi. Rakibini geriye hapsederek oynayan bir Galatasaray vardı. Oyuna müdahalesini erkenden yapıp Barış'ı oyuna alması ve uzun zaman sonra oyuna katkı vermesi iyi oldu. İki penaltı pozisyonunda da Barış Alper vardı. Singo gibi bir oyuncun var, iki adımda oyuncuyu geride bırakıp çalımını atıyor. Rakibi gelip omuz atıyor, duvara çarpmış gibi yere düşüyor. Davinson gibi bir stoper var, top ile hücuma çıkıyor, gol arıyor, rakip ceza sahasına giriyor. Sané resmen performansıyla boy gösteriyor. Öyle bir orta pası atıyor ki rakip defansın dengesini bozuyor. Takım arkadaşı Osimhen'in de gol atmaktan başka şansı kalmıyor. Sané maçı alıyor resmen. Şampiyonlar Ligi deplasmanında rakibini resmen eziyorsun. Rakibin yalandan pozisyon buluyor. O da üç attıktan sonra iş bitmiş, köprü geçilmiş zaten.